Bir dakika yardımcı olabilir misiniz? Yandı. Ay elim çok kötü.
Nasıl yapalım?
Vallahi araba çalışmıyor. Niye bilmiyorum ya. Bakın şuradan tam. Şuradan mıydı ya? Bakmam lazım. Şuraya bir bakar mısınız lütfen? Şuradan bir ses geliyor mu anlamadım yani şu kısımdan. Çalışmıyor araba.
Allah Allah.
Deli olacağım. Bir buradan ses geliyor. Bir şuradan ses geliyor böyle tır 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 ama anlamıyorum ben yani. Telefonun şarj bitti.
Ne yapalım?
Bilmiyorum ne yapacağım yani. Yardımcı olur musunuz bana? Bir dakika bakın o zaman burada ses var ama ne var anlamıyorum. Bakın şu kısımda tam. Çalışmıyor ya. Geç kalacağım, işim var. Yani bilmiyorum, yardımcı olun bana, bir şeyler yapın. Kaldım yolda. Şuradan bir ses geliyor. Buradan da geliyor. Yani her tarafta ses geliyor. Buradan geliyor, buradan geliyor. Anlamıyorum ben. Üf, lanet olsun ya, lanet olsun ya. Of, geç kalacağım ya.
Kontak versene ya.
Zaten arabayı kaçırdım. Anne bilmiyor. Şimdi bana bağıracak.
Yukarı kalksak yanmaz mı? He? Yukarı kalksak hiç bir şey gelmiyor.
Araba kesinlikle çok ısındı. O yüzden yapıyor böyle.
Why you wanna punk them?
Hadi be sen de. Vallahi ustasını çağırsan daha iyi yapar.
Okey. Bir el sallayabilir misiniz oraya?